Şimdi bakayım fare buna göre. Çok iyi yaptın. Hüseyin'cim hoş geldin.
Sağlık, afiyet yerinde. Oldu mu tamam. Evet, az tamam.
Ha buyur, ha buyur. Hayır, hayır. Sonuçları bana yollamadı zaten. Hayır, yollamadı. Harbi yarın da konuştuk.
Nasılsın, iyisin? Yalçın iyisin? İlhan'ım iyisin?
Allah şükürler olsun.
Abi nasılsın? İyisin? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Doktorum. İyisin. Böyle çok sağ olun. Sağ olun. Afiyet olsun. Nasılsınız, iyisiniz?
Değerli misafirlerimiz, törenimize başlıyoruz. Değerli misafirler, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümünü kutlamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Gümülcine Belediye Başkanı Sayın Yanis Garanis ile Maronia Şapçı Belediye Başkanı Dinos Haritopoulos'a bu anlamlı günümüzde yanımızda oldukları için teşekkür ediyoruz. Törenimiz Türkiye ve Yunanistan'ın milli marşlarının çalınmasıyla başlayacaktır. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζουμε στην 98η επέτειο της ίδρυσης της Δημοκρατίας της Τουρκίας. Ανάμεσά μας βρίσκεται ο Δήμαρχος Κομοτηνέων Ιωάννης Γκαράνης και ο Δήμαρχος Μαρωνείας Σαπών ο κύριος Ντίνος Χαριτόπουλος. Τους ευχαριστούμε πολύ που μας τίμησαν με την παρουσία τους σε μία τόσο σημαντική για εμάς επέτειο. Η εκδήλωσή μας θα αρχίσει με την κρούση των εθνικών ύμνων της Τουρκίας και της Ελλάδας.
Şimdi de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı mesajını okumak üzere Başkonsolosumuz Sayın Murat Ömeroğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Και τώρα καλώ τον κύριο Γενικό Πρόξενό μας, κύριο Μουράτ Ομέρογλου, στο βήμα για να διαβάσει το μήνυμα του Προέδρου της Δημοκρατίας της Τουρκίας, κυρίου Ρετζέπ Ταϊπ Ερντοάν, για την ημέρα της Δημοκρατίας.
Ben de tüm konuklara konuşma başlamadan önce herkese katıldıkları için teşekkür ediyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın mesajını okuyacağım. Cumhuriyet Bayramı mesajı 29 Ekim 2021. Yurt içinde ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ile şanlı tarihimizin altın halkalarından biri olan bu gurur günümüzü bizimle paylaşan tüm dostlarımızın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. İlanının 98. seneyi devriyesinde Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile kahraman silah arkadaşlarını minnetle anıyorum. Canları pahasına bu vatanı bize emanet eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Aynı kutlu dava uğruna mücadele ederken gazilik payesiyle şereflenen gazilerimize şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. İlk meclisten bugüne kadar milli iradenin mümtaz temsilcileri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında ülkemize hizmet etmiş, gerektiğinde bedel ödemiş tüm milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Türkiye'nin bekası, aziz milletimizin huzuru, emniyeti ve selameti için sınır boylarında ve sınırlarımız içerisinde cansiperhane görev yapan güvenlik güçlerimize Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Şanlı bayrağımızı dünyanın dört bir köşesinde gururla dalgalandıran iş adamlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı ve kamu görevlilerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Köklü tarihimizden, kadim değerlerimizden aldığımız güçle 84 milyon bir ve beraber olarak Türkiye'yi büyütmek ve hedeflerine ulaştırmak için gayretlerimizi sürdürüyoruz. Tüm dünyayı derinden sarsan koronavirüs salgını en ağır evresini sağlık altyapımızın gücü ve kapasitesi sayesinde başarıyla yöneterek geride bıraktık. Aynı şekilde ekonomide de küresel ekonominin %3'ün üzerinde bir daralma yaşadığı 2020 senesini biz %1.8 büyüme oranıyla kapattık. Terörle mücadeleden kamu güvenliğine, yatırımlardan sınırlarımızın ötesinde gerçekleştirdiğimiz harekatlara kadar hiçbir konuda herhangi bir zafiyetin oluşmasına müsaade etmedik.
Bu süreçte darbecilerin saldırılarıyla karşı karşıya olan Libyalı kardeşlerimiz ile Karabağ'daki işgale karşı mücadele eden Azerbaycan Türklerine verdiğimiz güçlü destek her iki ülkenin de hamdolsun kaderini değiştirmiştir. Libya'da darbecilere hezimete uğrarken Azerbaycanlı kardeşlerimiz de yaklaşık 30 yıllık işgalin ardından öz topraklarına kavuşmuştur. Ülkemizi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynaklarından dışlama girişimlerinde boşa çıkardık. Zorlu salgın şartlarına rağmen ekonomide, iç siyaset ve dış politikada elde ettiğimiz bu başarılar, ülkemizin güçlü altyapısı yanında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin etkinliğini de gösteren önemli bir işarettir. Geçen sene yakaladığımız bu ivmeyi ekonomi, üretim, ihracat başta olmak üzere hamdolsun her alanda daha da güçlendirerek 2021 yılında da devam ettiriyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı artık ufukta iyice belirmişken hiçbir gücün, hiçbir kirli senaryonun, Türkiye'yi tökezletmeye başlayan hiçbir sinsi saldırının bizi yolumuzdan alıkoymasına izin vermeyeceğiz. Milletçe en büyük güvencemiz olan birliğimize, beraberliğimize ve kardeşliğimize sımsıkı sarılarak büyük ve güçlü Türkiye davamızı hayata geçirmenin mücadelesini vereceğiz. Yürüttüğümüz bu kutlu mücadelede milli mücadeleyi zafere taşıyan, Cumhuriyetimize hayat veren çelikten irade son 98 yıldır olduğu gibi bugün de rehberimiz olmayı sürdürecektir. Bu düşüncelerle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı bir kere daha tebrik ediyor, milletimize sağlık, huzur ve esenlik diliyorum. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümü kutlu olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı. Teşekkür ediyorum tekrar katıldığınız için ve bizi dinlediğiniz için.
Değerli misafirler, davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας.